Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte dikiş makinemi nasıl temizlediğimi ve nasıl yağladığımı göstereceğim. İlk önce dikiş makinesinin fişini çıkartarak başlıyorum. Fişteyken yağlama yapmayın sakın. Ben ilk olarak üst kısmını, ikinci olarak masura kısmını temizleyeceğim. Burada gördüğünüz gibi vidaları var. Vidalarını çıkartacağız. Ondan sonra yağlamasını yapacağız. Yukarı doğru çıkarttığınızda çıkıyor. Kolay bir şekilde çıkıyor. Yağlayacağım. Üst kısmı yağlarken sağ tarafta döndürme kısmıyla döndürüyorum. Hareket eden kısımlara yağlıyorum. Singer'in yağsını kullanıyorum ben. Enjektör ile içine yağsını alıp ondan sonra bir miktar enjektörle alıp ondan sonra yağlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi buralar hareket eden kısımlar. Hareket eden kısımları yağlamamız önemli. Hem döndürüp hem yağlayacağız ki yağ içine daha iyi alsın. Gördüğünüz gibi bu ince yağ ayarların içinde hareket eden kısımlar, görünen kısımlara yağlıyorum. Arkada baskı ayağı var. Makinenin baskı ayağını yağlayı, yağlayacağım şimdi. Bu baskı ayağını yağlamak da önemli. Yağlayınca daha iyi oluyor. Ses çıkmıyor, daha iyi oturuyor. Ben biraz fazla fazla yağ kullanıyorum. Daha iyi işlesin diye. Evet, buraları da temizliyorum. Dökülen yağları. Şimdi üst kısmı kapatıyorum. Kapattıktan sonra vidalamayı unutmayın. Evet. Taktık artık. Şimdi alt kısma geçiyoruz. Alt kısmındaki vidaları çıkartıyorum. Ben düz tornavida kullanıyorum. Siz e, oraya sığan düz tornavida gibi herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Zaten çıkarması çok kolay. Hemen çok kolay bir şekilde çıkacaktır. Vidaları kenara koyup kaybetmeyin. Sonradan tekrar takacağız. Şimdi kutuyu çıkartıyor, çıkarttım. Alttaki masurayı ipi taktığımız yere içini temizliyorum. Ben ilk önce in bez yardımıyla, daha sonra da fırça yardımıyla temizleyeceğim. Sizin elinizde herhangi bir fırça olabilir. Dikiş makinesinin içinden çıkan fırça olabilir. Benim elimde bu fırça vardı. Ben bu fırçayla temizledim. Şimdi gördüğünüz gibi İçin masura kısmını tutuyorum. İki tarafını çıt çıtını açıyorum. İç kısmını yatağını, yatağı olacak masura yatağını temizleyeceğim. Buralarda kesinlikle toz oluyor olmuyor demeyin. Dikiş yaptıkça yünlü kıyafetler, yünlü kumaşlar kullandığımız için ister istemez toz oluyor. Şimdi masura yatağını çıkartacağım. İçini güzel bir şekilde temizliyorum. Ve iğne yardımıyla yağlıyorum. Ondan sonra kenara koyacağım. İç kısmını temizleyeceğim. Fırçanın ulaşabildiği yere kadar temizleyin. İçindeki tozları alabildiğiniz kadar alın. Ondan sonra yağlama yapacağız. İlk önce tozları alıyoruz. Ondan sonra yağlama yapıyoruz. İç kısımlarında da çok fazla toz oluyor. Onları mutlaka almaya çalışın. Ben bez yardımıyla da temizleyeceğim. Gelen pis tozları almak için. Masura yatağının içini güzel bir şekilde temizliyorum. Orada çok fazla toz birikebiliyor. Masura yatağının iç kısmını temizleyin, yağlayın. Ve şimdi üst kapağını çıkartıyorum. Üst kapağının içini yağlıyorum. Dışını yağlamanıza gerek yok. Bunu kenara koyacağım. İç kısmını ilk önce e, fırça yardımıyla temizliyorum. Tozlarını alıyorum. İnce bir iğne ucuyla, siz iğne ucuyla yapın. Ben elimde enjektör iğnesi vardı. Onunla temizliyorum. Bu küçük e, kumaşın giden gitmesini, geri ileriye gitmesini, geriye gelmesini sağlayan kısımlarını içinde toz birikiyor. Onları alın mutlaka. Bir de gelen kısımlarını yağlayın. Dönen kısımlarını mutlaka yağlayın. Bu e, makinenin ses çıkarmasını engelleyecek, gıcırdamasını engelleyecek. Ve arada sağ taraftaki kolla git gel geri ileri yaparak hareket ettirin ki yağ daha iyi dağılsın. Şimdi üst kısmını takıyorum. Yağlama işlemim bitti. Vidaları aynı şekilde takıyoruz.
Back where I started, I'm stuck out like glue. You keep me on loop.
When you're high, you call me like I'm lonely. Some kind of little toy for you to wind up when you're lying in bed and feeling lonely. I'm tired of being deployed like all I am to you is a pet. You think you own me. I'm nothing but a boy for you to wind up when you wanna pretend to get to know me.
Şimdi üst kısımları, toz gelen yerleri temizleyelim. Şimdi masura yatağını takıyorum. Takarken dikkat edin, güzel bir şekilde takın. Ve bu alttaki çıkıntı yeri var orada, hemen gördüğünüz gibi. Hemen oraya takacağız. Bir çıtını kapatıyoruz. İkinci çıtını da kapatıyoruz. Şimdi ipi gelen yerinde takıyorum. Evet, taktım. Kapatıyorum. Bu kutusunu da takıyorum. Temizle iş, temizleme işlemim bitti. Beni takip edip abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarda destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki video hangi videoyu çekmemi isterseniz lütfen mutlaka yorumlarda bahsedin.